Hepinize merhabalar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere dinleyicilerimizden Helin Hanım'ın itirafını seslendiriyorum. Hep birlikte dinleyelim. Merhabalar, ben Helin. 25 yaşındayım. Bugün sizlere bir itirafta bulunacağım. Bunu kendime bile itiraf etmem oldukça zorken bir de burada anlatıyor olmak benim için çok zor. İç sesim bu durumu kabul etse de ben kendim kabullenmekte ve bunu anlatmakta zorlanıyorum. Bu nedenle bu konuyu hiç dile getirmiyorum. Bugün burada bahsederken biraz da kendimi aşmak, bu konuda kendime destek olmak istiyorum. Bazı şeyleri aşmanın en iyi yolu anlatmaktır. Ben de kendimi anlatarak rahatlatmak istiyorum. Baştan söylemek isterim ki yargılamamanızı istiyorum. Eminim ki şu an neler anlatacağımı merakla bekliyorsunuz. O zaman biraz eskiye giderek başıma gelenlerden başlayayım. Üniversite senemin ilk yıllarına gelelim. Bundan 6 sene öncesinden falan bahsediyorum. Modaya aşırı ilgili biriydim. Bu nedenle üniversitede de moda tasarımı okumaya karar verip büyük bir hevesle bu bölüme geldim. Çok çalıştığım söylenemez ki zaten özelde okuyordum. Sadece aklıma bu bölümü okumak geldi. İlgi alanım olduğunu fark ettim ve okumaya başladım. Küçükken de çok ilgiliydim bu konulara. Büyük bir oyuncak bebek koleksiyonum vardı. Yüzlerce bebek kıyafetim vardı. Bir çocuğun hayranlıkla baktığı kadar güzellerdi. Küçüklükten beri evimizin çalışanı olan ablanın benim yaşlarımda bir kızı vardı. Oyuncaklarıma, kıyafetlerime bayılırdı. Çocukluğum onunla geçti. Alışveriş yapmaya bayılan biriyim. Deli gibi para harcarım. Bu konuda hiç acımam. Söz konusu kendim olduğunda cidden çok gözü kör biri olabiliyorum. Ayıptır söylemesi, varlıklı bir aileden geliyorum. Babamın yüzünü gördüğüm zaman azdır. O kadar fazla çalışıyor. Bir dediğimi iki etmez. Ancak annem öyle değildir. Annem biraz daha tutumlu olmamı isterdi hep. Sürekli yaptığım her şeye bahane bulan biridir annem. Bunun yanı sıra moda tasarımı okumamı da istememişti. Düzgün bir mesleğim olsun, arkadaş camiasında göğsünü gere gere bölümümü söylesin. İstediği buydu aslında. Çok da dert etmemesi gerekti ki bizim taraflarda herkesin çocuğu parayı basıp özelde okuyordu işte. Annemin mantığını hiç anlayamadım. Evin tek çocuğu olduğum detayını da vermiş olayım sizlere. Şimdi asıl olaylara gelelim. Size bahsettiğim yaşıtım olan ev yardımcımızın kızı Aylin de benimle aynı üniversitedeydi. Ailem ona burs yardımı sağlayıp okutuyordu. Aynı zamanda biz de iyi anlaştığımız için ve benim de tek arkadaşım olduğu için annemler daha çok ilgiliydi ona. Yediği içtiği ayrı gitmeyen iki dostluk anlayacağınız. Ancak o daha başarılı bir kızdı. Daha ilgi çekici bir bölümde okuyordu. Sayısal kafası bayağı iyiydi. Onu içten içe hep kıskanıyordum. Her şeye sahip olmak, bir dediğinin iki olmaması yetmiyor bazen. Ailenin hem güzel hem başarılı olması beni sinirlendiriyordu. Ancak tek arkadaşımdı. Ondan başka arkadaşım olmadığı için Onunla iyi geçinmem gerekiyordu. Her şeyimi bilecek kadar iyi tanıyordu beni. Dediğim gibi alışveriş yapmayı çok seviyorum. Okulun olmadığı bir gün Aylin'i de alıp alışveriş yapmak istedim. Beraber büyük bir giyim mağazasına gittik. Burası benim devamlı alışveriş yapmaya geldiğim bir yerdi. Beraber biraz dolanıp birkaç kıyafet aldık. Aylin bir şey almak istemedi. Benim zorumla ona da bir body aldık. Daha kasaya gitmeden birkaç aksesuar bakmak istedim. Çok beğendiğim bir küpe vardı. Ona baktım. Çaktırmadan küpeyi cebime attım. Bunu yapmak istemiyordum. Ama içimden bir dürtü ihtiyacım olmasa bile onu almamı söylüyordu. Bir de fular gördüm. Onu da çaktırmadan Aylin'in çantasına attım. Tabii Aylin'in bu durumu fark etmesi imkansızdı. Çantası büyüktü, hissetmedi bile. Daha sonra kasada ödemeleri yapıp kapıya doğru yöneldik. Birden kapı ötmeye başladı. Orada anladım tabii. Çaldığım şeyler yüzündendi. Görevli kapıya gelip çantamızı kontrol etmek istediğini söyledi. Ben de Aylin yanlış anlamasın diye birden bağırmaya başladım. Buna haklarının olmadığını, benim devamlı müşteri olduğumu falan söyledim. Yine de dinlemediler. Benim çantamda bir şey bulamayınca Aylin'in çantasında buldular. Aylin şaşkın gözlerle bana bakarken ben de ne yapsam diye düşünüyordum. O sırada görevli bize polisi çağırması gerektiğini söyledi. Daha sonra Aylin görevliyi özel konuşmak istediğini söyleyerek köşeye çekip konuştu. Ne dedi ne yaptı bilmiyorum ama bizim gitmemize izin verdiler. Daha sonra hiç sesimiz çıkmadan ikimiz de yürümeye başladık ve bir kafeye oturduk. Aylin bana bu durumu daha önce de fark ettiğini söyledi. Yani birkaç defa daha hırsızlık olayıma şahit olmuştu. Ancak sesini çıkarmamıştı. O günden sonraysa olayların artık çığırından çıktığını ve benim bir an önce psikoloğa falan görünmemi söyledi. Ben deli değildim. Bu nedenle bunu kabul etmek istemiyordum. Yine de Aylin'le aramızdaki bu muhabbet bitsin diye tamam diyerek geçiştirdim. Aylin'in bu işin peşini bırakmayacağını biliyordum. Aileme söylemesinden çok korkuyordum. Ben de psikolog randevusu alacağımı söyleyerek konuyu kapattım. Bir daha bunların Aylin'in yanında yaşanmaması için dikkat etmeye karar verdim. Bu benim elimde olan bir durum değildi ve gizli saklı belki de senelerdir hep vardı. Böyle de devam etti. Hep yakamdaydı bu hastalık. Eve gidip tek başıma kalınca internetten araştırma yaptım. Bunun cidden bir hastalık olduğu kanaatine vardım. Hatta buna kleptomani denildiğini öğrendim. Resmen ben kleptomani hastasıydım. Bunu belli etmeden bir şekilde kendim yenmeye çalışacaktım. Bu nedenle artık daha dikkatli olmaya başladım. Okula gidip geldiğimiz günlerde Aylin bana sürekli ne zaman hastaneye gideceğimi sorup duruyordu. İlk başlarda randevu bekliyorum diye geçiştirdim. Bir süre böyle devam etti. Tabi artık inanmamaya başladı. Ben de hastaneye gideceğimi söyledim ve bir gün okula asıp uzaklaştım. Aylin hastaneye gittiğimi sansın diye de geç döndüm. Döndüğümde nasıl geçtiğini falan sormaya başladı. Gerçekten hiçbir muhabbetleri istemesem de Mecbur yalan da olsa söylemek zorunda kaldım. İyi geçtiğini, kleptomani olduğumu, zamanla geçeceğini, tedavi göreceğimi falan söyledim. İnandığına emin olduktan sonraysa konuyu kapattım. Böylece ara ara okuldan çıkıp gittiğimde Aylin beni hastaneye gittim sanıyordu. Durumu bu şekilde idare ediyordum. Kendime ve hırsızlık yapma isteklerime engel olmak gerçekten zordu. Bu çaldıklarımın hiçbirine ihtiyacım yoktu. Fazlasını kendime alabilecek güçteydim. Yine de bu sorunu aşamıyordum. Bunu dile getirmek bile ne kadar güç bilemezsiniz. Tabii olaylar bu esnada devam ediyor. Bir ara gerçekten zor bir bölüm sınavımız vardı. Benim de çalışmam gerekiyordu ve gerçekten notum yoktu. Ben de sınıfta not tutan bir arkadaşıma yazdım. O da bana evinin adresini verdi. Gidip notları alıp fotokopiyle çoğaltacaktım. Bu şekilde ben de çalışacaktım. Arabama binip kızın evine gittim. İçeriye davet etti beni. Odasına geçip oturduk. Bana içecek bir şey vermeye gitti. Bense sadece notları alıp çıkmak istemiştim. O gidince gözüm kolyelere ilişti. Bir tanesini çantama attım. Sonra arkadaşım gelince notları alıp hızlıca oradan uzaklaştım. Arabama binip aracı sürmeye başlayınca çantamdan kolyeyi çıkarıp boş bir araziye fırlattım. İşte çaldıklarımın değeri bende bu kadardı. Sonra bu böyle olmaz diye düşündüm. Ciddi ciddi internetten bir doktor bulup randevu aldım. Randevu gününü birkaç gün sonraya vermişlerdi. Ben de o süre zarfında kendime engel olmaya gayret gösterdim. Benim için çok zordu. Ama bir şekilde dayandım. Beni randevudan bir gün önce aradılar. Ben de ertesi gün tam verilen saatte hazırlanıp gittim. Özel bir klinikti ve belirtilen bekleme salonuna geçip doktoru beklemeye başladım. Masanın üzerinde birkaç tane sağlık dergisi vardı. Çaktırmadan bunları çantama attım. Daha sonra beni doktorun odasına aldılar. Doktor bana bu hastalığım hakkında bir takım bilgiler verdi. Biraz sohbet ettikten sonra rahatlamış hissettim. Seanslara da devam etmeyi düşünüyordum. Daha sonra doktorun bana çantama koyduklarımı gördüklerini, onlara ihtiyacım olmadığını bildiklerini ve bu yaptığımın da hastalığımın bir belirtisi olduğunu vurguladı. Bir anda şok oldum. O dergileri almamış gibi bir tavır sergilesem de onların bunu bir şekilde öğrendiğini fark ettim. Elimi sakince çantama atıp dergileri çıkarıp masaya bıraktım. O sırada doktor bana aferin der gibi bir bakış attı. Daha sonra elindeki kalemi yere düşürdüğü için eğildiğinde ben de doktorun masasından başka bir kalemi çantama attım. Bazı şeyleri yaptığımı görebilirdi ama bunu göremedi. Demek ki herkes hata yapabilir ve her doktor mükemmel değildir. Daha sonra kendi düşüncem üzerine bir daha kliniğe gelmeme kararı aldım. Şu yaşıma kadar bu sorunumu tek başıma çözmeye çalıştım. Yıllardır da çabalıyorum. Kliniğe gitmiyorum. Hala hırsızlık yapıyor musun diye soracak olursanız, evet yapıyorum. Buna engel olamıyorum. Bu rahatsızlığım başıma türlü türlü belalar açıyor. Aylin de beni yakalamaya başladı artık. Tedavi olmadığımı fark ediyor.
Aileme söyleyecek diye çok korkuyorum. Tedaviye gittiğimde de kendimi deli gibi hissediyorum. Ben deli değilim. Bu nedenle de psikologla falan görüşmek istemiyorum. İçimden gelmiyor. İşler daha kötüye gitmeden bir şeyler yapmalıyım. Sizce ne yapmalıyım? Bu hastalıktan nasıl kurtulabilirim? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, dinleyicilerimizden Helin Hanım'ın itirafını seslendirdim bugün sizlere. Kendisi oldukça zorlu bir süreçten geçiyor ve gerçekten hasta olduğunun farkında bile değil bence. Bir an önce psikoloğa gidip bir tedavi alması gerektiğini öneriyorum ben. Sizin de bu tarz tanıdıklarınız var mı etrafınızda? Eğer varsa lütfen bunu yorumlarda belirtin ve ona tedavi olması için siz de destek olun. Yorumlarınızı ben de dikkatli okuyacağım. Sizin de kimseye anlatamadığınız, anlatamayacağınız ve paylaşmak istediğiniz şeyler varsa eğer ben buradayım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.